25 Nisan 1926 yılında kurulan Türkiye İstatistik Kurumu bugün 95. yaşına ulaştı. Ülkemizin ihtiyacı olan istatistikleri üretmek amacıyla sizlerle birlikte sizin için çalışıyoruz. Dış ticaretten nüfusa, turizmden ulaştırmaya, sanayiden tarıma, eğitimden sağlığa, istihdamdan bilim ve teknolojiye kadar birçok alanda istatistik üretiyoruz. Resmi istatistik üretiminde temel ilke ve standartları belirliyor ve koordinasyonu sağlıyoruz. Üretilen tüm istatistiklerde mesleki bağımsızlık, şeffaflık, karşılaştırılabilirlik, tarafsızlık ve doğruluk ilkelerine bağlıyız. Avrupa Birliği ve dünya genelinde geçerli olan yöntem, tanım ve kavramları kullanıyoruz. Bilimsel ve teknik özelliğe sahip bir kurumuz. Alo 124 çağrı merkezimizle sizlerle daha kolay, hızlı, güvenilir ve kaliteli iletişim kuruyoruz. Kurumumuzla paylaştığınız her bilgi güvence altındadır. Gizlilik ilkesi gereği derlenen tüm veri ve bilgileri sadece istatistik üretmek amacıyla kullanıyoruz. İstatistik alanında en geniş koleksiyona sahip tek araştırma ve ihtisas kütüphanesine sahibiz. Hizmetlerimizi konusunda uzman personelle yürütüyoruz. Bizimle paylaştığınız her bilgi ülkemizin gelişen ve değişen ihtiyaçlarına cevap verecek, alınacak doğru kararlara ışık tutacaktır. Biz büyük bir aileyiz. 95. yılımız kutlu olsun. Türkiye İstatistik Kurumu, Türkiye'nin bilgi kaynağı.